Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere yeni dizi olan Emanet dizisinden bahsedeceğim. Kanal 7'nin yeni dizisi Emanet'te yeni hafta başlıyor. Yaman Kırımlı ile Seher arasındaki Yusuf Savaşı'nda neler yaşanacağı merak konusu oldu ve izleyiciler öğrenilmek isteniyor. Cuma günü yayınlanan son bölümde izleyiciler bir hayli meraklandı ve bir an öncesi pazartesi gününü iple çekiyor arkadaşlar. Emanet 6. bölüm özet ve fragmanı kanalımızda bulunmaktadır. Emanet dizisini seviyorsanız, izliyorsanız kanalımızı izlemede kalın arkadaşlar. Emanetten gelen yeni haberleri, yeni fotoğrafları, özel görüntüleri kanalımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. Yeni videoları kanalımızda izlemekte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.